Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere lazer gözlük nasıl yapılır onu göstereceğim. Herhangi bir karakter alıyoruz. Geliyoruz. Buradan sunglass'ı alıyoruz. Böyle. Ardından şuraya geliyoruz. Şu Gothic Brick alıyor. Allah. Gothic Brick. Bunu almamız gerekiyor. Küçültüyoruz. Biraz daha küçültmemiz lazım. Bunu kopyalıyoruz. Bunları Disable Collection yapıyoruz. Bunları birbirine bağlıyoruz. Gravity yapıyoruz. Bu şekilde oldu. Ardından buradan metal plate alıyoruz. Bu arada arkadaşlar, niye bu kadar kasıyor diye sormayın. Kasıyor çünkü. Bu şekilde biraz daha küçültelim. Hı. Bu şekilde bağlıyoruz. Disable Collection diyoruz. Gravity'liyoruz. Karşınızda lazer gözlükler. Bu şekilde lazer gözlükler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.